yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü öğleden sonra saat üçtü. American Airlines'ın yüz doksan bir sefer sayılı uçağı Chicago'dan Los Angeles'a hareket edecekti. Ama varış noktasına hiç ulaşamadı. Kalkıştan sadece otuz iki saniye sonra yere çakıldı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük havacılık felaketiydi. iki yüz yetmiş iki başka insanla birlikte bu trajedi, insan bilincinin alanındaki en büyük bilim insanlarından birinin hayatını kaybetmesine de neden oldu. Itzhak Bentov. Bentov, insan bilinci araştırmalarında ve bilim ile ruhsallığın kesişiminde bir yenilikçiydi. Resmi akademik eğitim olmadan içsel merakı onu yönlendirilebilir kalp kateteri gibi birçok devrimci icat geliştirmeye yönlendirdi. Ve hala var olan milyonlarca dolarlık bir biyomedikal şirketi kurmayı başardı. Bentov'un insan potansiyeli ve gerçekliğin doğası üzerine yaptığı çalışmalar ve deneyler o kadar yenilikçi ve açığa çıkarıcıydı ki C I A'nin dikkatini çekti. yetmişler ve seksenler boyunca Soğuk Savaş'ın zirvesinde C I A insan zihninin sınırlarını keşfetmek için projeler geliştirdi. Uzaktan görme ve telekinezi yeteneklerini kullanmayı istediler. Amaç, Sovyetler Birliği'ne karşı casusluk ve psikolojik savaşta üstünlük sağlamaktı. Bu durumda Bentov'un önemi bir kat daha arttı. İnsanın elektromanyetik enerjisi ve diğer gerçeklik boyutlarıyla ilişkisi üzerine teorileri ve uzay zamanı aşma olasılığı, gizli yetenekleri artırmanın yollarını arayan C I A araştırmacılarının dikkatini çekti. Zihin. Bentov'un fikirleri bu deneyleri gerçekten ne kadar etkiledi? Böylesine güçlü bir ajansın ilgisini çekmek için bilinç hakkında ne sırlar açıklamış olabilir? Bu belgeler o dönemde gizliydi. Bentov, kitapları ve dersleri aracılığıyla bilgilerini insanlarla paylaşmak istedi. Tam da Kaliforniya'da bir ders vermeye giderken trajik bir kaza oldu. Bu da onun fiziksel varlığını bitirdi. Acaba çok fazla bilgiye sahip miydi ve bu bilgiye erişim istenmeyen bir durum mu oldu? Yoksa bu sadece zalim bir kader oyunu muydu? Önümüzdeki dakikalarda Itzhak Bentov'un gerçeklik ve bilinç üzerine gizemli düşüncelerine dalacağız. Gerçekliği ses ve titreşimle oluşmuş bir yapı olarak görmesi, bildiklerimizi sorgulamamıza yol açacak. Bu fikirlerin Kundalini enerjisinin uyanışıyla ve zamanın değiştirilebilir bir şey olarak onun gizemli anlayışıyla nasıl iç içe geçtiğini ele alacağız. Ayrıca Bentov'un bunu deneyimlemeniz için önerdiği bir uygulamayı öğreneceksiniz. Son olarak evrenin işleyişine dair onun bakış açısını keşfedeceğiz.
Arkadaşları tarafından Ben olarak bilinen Bentov, kitaplarını kendi karikatür tarzı çizimleriyle süsledi. Bunlardan bazılarını onun ilginç fikirlerini anlamak için göreceğiz. Araştırmalarıyla ve farklı bilinç hallerinde elde ettiği bilgilerle, Bentov, bilimsel bilgisiyle mistik sezgiyi birleştiren eşsiz bir model geliştirdi. Onun için gerçeklik holografikti, titreşimsel olarak algılıyordu. Itzhak Bentov'un keşfettiği ana kavram, fiziksel gerçeklik olarak algıladığımız her şeyin ses ve titreşimden kaynaklandığıdır. Bu olgular evrenin doğasıyla bağlantılıdır. Bu, etkileşimde bulunduklarında titreşimsel desenler oluşturan ritmik salınımlar aracılığıyla kendini gösterir ve fiziksel dünyanın yapısını oluşturur. Ses, evrendeki her şey gibi bir titreşimdir. Bir dinlenme noktası arasında gidip gelen bir hareket, sarkaç gibi ileri geri giderek gerçeklik olarak algıladığımız titreşimleri oluşturur. Ses sadece bir titreşim değildir. Evrenin osilasyonlarının etkileşimini, bildiğimiz gerçekliği oluşturacak şekilde temsil eden bir anahtardır. Titreşim ve madde arasındaki bu etkileşimin net bir örneği simatik deneyidir. Ses frekansları, kum veya su gibi maddelerde geometrik desenler oluşturur. Bu, titreşimin kaosu düzenleyerek tutarlı ve tanınabilir formlar haline getirdiğini gösterir. Bu, gerçekliğin nasıl yapıldığını gösterir. Bu görüş, kutsal kitaplarla uyumludur. Burada, bu kelime, var olan her şeyi yaratan titreşim olarak anlaşılabilir. Kaosu düzenleyen ve gerçekliği şekillendiren bir titreşim. Atomları incelediğimizde, elektronlar ve çekirdek, sürekli titreşen elektromanyetik alanlar olarak karşımıza çıkar. Fiziksel madde yok. Onlar arasındaki alan, yıldızlar arası boşluğa benzer. Neden nesnelere dokunabildiğimiz ve onlardan geçemediğimiz, atomlarımızdaki elektronların dokunduğumuz nesnelerin elektronlarını itmesindendir. Ama eğer titreşimimizi yeterince hızlandırabilirsek, her şeyden kolayca geçebiliriz. Atomlar arasındaki bu etkileşim, maddeyi katı gibi algılamamızı sağlar. Gerçeklik, titreşen bir alan gibidir. Hareket ve duraklama arasında gidip gelerek onu yalnızca kısmen algılamamıza yol açar. Holografik evren. Itzhak Bentov için hologram, gerçeği anlamanın anahtarıydı. Sıklıkla kavramlarını açıklamak için diyagramlar kullandı. Hologramı suya atılan üç taşla kıyasladı. Bu taşlar suya düştüğünde her biri yüzeyde yayılan dalgalar oluşturur. Bu dalgaların etkileşimi, girişim deseni olarak bilinen şeyi oluşturur. Su o anda dondurulursa buz parçası elde ederiz ve bu, taşlar ve konumları hakkında tüm bilgileri içerir. Bu deseni koherent ışıkla aydınlatırsak, bir lazer gibi taşların uzaydaki üç boyutlu halini görebiliriz. Hologramın temelinde tüm bilginin bu desende yer alması yatar.
Ve ilginç bir şekilde her küçük parça da tam bilgiyi taşır. Eğer buz kütlesini kırıp sadece ufak bir parça saklarsanız, onu aydınlattığınızda üç taşın temsilini hala ortaya çıkarır. Bu bilgi saklama yöntemi, doğanın geliştirdiği en etkili yöntemlerden biridir. Doğa işe yarayan bir şey keşfettiğinde, farklı seviyelerde, mikroskobik olandan makroskobik olana kadar çoğaltır. Bu holografik kavram, insan beyninde etkileyici bir şekilde yansır ki evrenimiz kadar holografik bir yapısı vardır. bin dokuz yüz yetmişlerde Karl Pribram ve David Bohm hem beynin hem de evrenin holografik bir yapıya sahip olduğunu öne sürdüler. Pribram, beynin hafızayı belirli alanlarda değil, bir hologram gibi dağıtılmış bir şekilde sakladığını ve her bir parça bütüne dair bilgi taşıdığını söylerdi. Bu, yıllar geçse de anıları nasıl hatırlayabildiğimizi gösterebilir. Hastalık veya yaralanma nedeniyle beyinlerinin bazı kısımları alınmış bireylerde bile. Önceki örnekteki üç taşı üç insanla değiştirdiğimizde kavram değişmeden kalır. Taşlar gibi insanlar da düşüncelerimiz, eylemlerimiz ve duygularımız aracılığıyla sürekli bilgi yayar. Bu alanlar etkileşim içindedir. Bir hologram oluşturur. Bir etkileşim kalıbı. İnsan bilincinin özünde, insanlık arasında paylaşılan büyük bir bilgi hologramı olduğunu iddia edebiliriz. Telepati ve sezgi gibi olaylar bu derin bağlantının tezahürleridir. Kökenimizde bir zihin var ve bu zihin bir birleşik bilinçtir. Bu düşüncenin sonuçları gerçekten etkileyici. Her şeyimiz, düşüncelerimiz ve eylemlerimiz sadece bizi değil, dünyadaki herkesi etkilemektedir. Bu durum, empatik rezonans gibi olaylarda net bir şekilde görülebilir. Klasik bir örnek, iki benzer akortlu kemandır. Bir tel çalındığında, diğerinde dokunulmamış olmasına rağmen karşılık gelen tel titreşir. Bu, her ikisi de akortlu olduğu için olur. Eşleşen frekanslar nedeniyle enerji aktarımı kolaydır. Sarkaçlı saatlerde de bu etki vardır. Aynı boyutta birkaç sarkaçlı saat bir duvara yerleştirildiğinde, başlangıçta uyumsuz hareket etseler de zamanla uyum içinde tik tak etmeye başlarlar. Duvar aracılığıyla iletilen az miktarda enerji, sarkaçların senkronize olmasına neden olur. Bu da rezonans sistemlerinin nasıl hizalandığını gösterir. Bu prensip insanlar için de geçerlidir. Birinin titreşimleri, düşünceleri ve hisleri çevresindekileri etkileyebilir. Titreşimlerini değiştirir. Çevremize veya etkileşimde olduğumuz insanlara göre titreşimlerimiz değişir. Bazı bireyler, ruhsal öğretmenler gibi yüksek bir bilinç veya titreşim frekansına sahiptir. Sadece varlıkları bile çevresindekilerin titreşimini yükseltebilir.
Ramana Maharshi bunun net bir örneğidir. Derin huzuru ve sükuneti birçok insanı etkilemiştir. Yanında olmak bile çevresindekilerin bilinç durumlarında önemli değişiklikler yaratmıştır. Gördüğünüz gibi rezonans ilkesi sadece fiziksel çevreyi etkilemez, insan bedenini ve ince enerjilerini de etkiler. Kemanlar ve sarkaçlı saatler gibi bedenlerimiz de rezonans unsurlarından oluşur. Bu, Itzhak Bentov'un Kundalini enerjisiyle ilgili çalışmalarıyla doğrudan bağlantılıdır. Bu güç, vücutta yükseldikçe iç frekanslarımızı uyumlu hale getirir ve benzer bir rezonans durumu oluşturur. Itzhak Bentov, fiziksel gerçekliği algılayan insan sinir sisteminin bilinç evrimiyle nasıl bağlantılı olduğunu araştırdı. Ana temalarından biri Kundalini enerjisiydi. Doğu geleneklerinde tarif edilen bu güç, omurga boyunca yükselir. Enerji merkezlerini açar ve algıyı genişletir. Bentov, bu enerji yükseldikçe vücudun frekanslarını rezonans durumuna uyumlu hale getirdiğini açıklamıştır. Kundalini enerjisi yükseldiğinde çakraları açar ve gerilimleri serbest bırakarak algının yükselmesini sağlar. Fakat bu süreç tıkanıklıklar oluşursa rahatsız edici hale gelebilir. Çünkü enerji onları açar. Bentov, bedeni yedi hertz civarında titreşen bir osilatörler grubu olarak görürdü. Ama bu osilatör grubu genelde uyumlu değildir. Kalp, beyin ve diğer yapılar saniyede yedi döngüde uyum içinde çalıştığında bir uyum içine girerler. Bu, bedenin frekanslarını uyumlu hale getirir ve dünya ile senkronize eder. Bu da yaklaşık yedi nokta seksen üç hertz olan Schumann rezonansı olarak bilinen rezonansla aynı frekansı paylaşır. Bu bağlantı, bedenimiz ile gezegenin kalp atışı arasında derin bir ilişki kurmaktadır. Bir deneyinde Bentov, derin meditasyon yapan bir kişiye bağladığı balistika grafiği ile mikro titreşimleri ölçtü. Nefes almanın neredeyse durduğunu ve kalp ritminin sinüzoidal bir form aldığını gözlemleyerek buna Kundalini sendromu adını verdi. Bu rezonans durumu, bedenin tüm titreşimlerini birleştirir ve beyin yarım kürelerini senkronize eder. Beden rezonans halindeyken beyindeki piezoelektrik özellikler aktif hale gelir ve epifiz bezi uyarılarak bizi yüksek gerçeklik düzeyleriyle bağlar. Bu açıklama basit ama önemlidir ve beyin araştırmasına dair bir bakış açısı sunar. Bu, Joe Dispenza'nın güncel çalışmalarıyla birçok benzerlik taşır. Genişleyen zamanın içinde bir sarkaç gibi hareket ve dinlenme arasında sürekli salınıyoruz. Bentov'a göre bu, saniyede yaklaşık on dört kez olur ya da diğer bir deyişle saniyede yedi hertz'te titreşmekteyiz. Hareket halinde fiziksel ve algılanabilir gerçekliğimiz varken, dinlenme anlarındaysa mutlak varlık mevcuttur. Bu süreç çok hızlıdır, ne zaman olduğunu bilemeyiz.
Dinlenme anlarımızın farkında olmadan kendimizi yalnızca bu maddi gerçeklikte algılıyoruz. Maddi dünyanın ötesine geçebilir ve öznel zamanı genişletebilirsek bu dinlenme anlarında bilincimizi yerleştirip onları hissedebiliriz. Bu, meditasyon gibi tekniklerle gerçekleştirilebilir. Tam olarak Bentov'un yaptığı budur. Diğer gerçeklikleri keşfetmek ve o halde elde edilen bilgileri geri getirip paylaşmak. Bir kişi sarkacın durduğu, tüm hareketin sona erdiği anların farkına vardığında bilinç açılır ve zaman algısı farklılaşır. Bu deneyimleri yaşayanlar zamanın sanki durduğunu ya da en azından yavaşladığını ifade ederler. Bunu grafiksel olarak açıklamak için Bentov bir diyagram tasarlamıştır. Bu diyagramda geçmişten geleceğe doğru zamanın doğrusal akışını temsil eden nesnel zaman ve mekanlar var. Bu nesnel zaman, saatlerimizle ölçtüğümüz ve herkes için aynı olan zamandır. Ancak nesnel zaman ve mekanın bu iki boyutuna ek olarak öznel zaman ve mekanı temsil eden iki farklı vektör daha vardır. Bu, bilinç tarafından hissedilen ve deneyimlenen zaman ve mekandır. İkisi örtüşür ve aralarında hiçbir fark hissetmeyiz. Ama bilinç halinin değiştiği durumlarda, derin uyku, meditasyon gibi beden dışı deneyimler veya psikoaktif maddelerin etkisi altındayken aralarında bir sapma meydana gelir. İki zamanın açısı öznel ve nesnel olarak değişiklik gösterir ve eğim o değişmiş bilinç halinin derinliğini tayin eder. Ve tabii iki zaman arasındaki varyasyonu. Eğer bu diyagramda bir saniyeyi projekte edersek, değişmiş bilinç halindeyken bir nesnel saniyenin iki öznel saniyeye dönüşebileceğini göreceğiz. Bu da zaman algımızın iki katına çıktığı anlamına geliyor. Şimdi, öznel zamanın eğilimi, nesnel uzaya neredeyse paralel hale gelene kadar artmaya devam ederse, öznel zamanın tamamen nesnel uzayla örtüştüğü bir duruma ulaşırız. Burada zaman ve uzay bildiğimiz gibi artık var olmayacak, çünkü her yerde aynı anda mevcut olacağız. Bu durumda öznel zamanınız nesnel uzayla çarpışacak ve sonsuz hale gelecektir. Bu duruma samadhi adı verilir ve bilincin en yüksek genişlemesi, evrenin her yanına yayılıp hologramın kaynağına ulaşması halidir. Bentov, öznel zamanı genişletme yeteneğimizi gözlemlemek için gerçekten tuhaf ve eğlenceli bir teknik geliştirmiştir.
Bunu size kendi kitabından anlatacağım. Bir duvar saatinin karşısında oturun, rahatlayın ve saatin saniyesini gözlemleyin. Hareketinin ritmini içinize çekin ve sadece saniyeye odaklanın. Ardından gözlerinizi kapatın ve en sevdiğiniz aktivitede olduğunuzu hayal edin. Bu görselleştirme mükemmel olmalı. Bir plajda uzandığınızı düşünüyorsanız, orada olduğunuzu hissetmelisiniz. Sadece plajda olduğunuzu düşünmeyin. Güneşin sıcaklığını ve kumun hissettirdiklerini yaşayın. Yoğun bir aktivite yerine rahatlatıcı bir şey seçerseniz sonuçlar daha iyi olur. Bu görselleştirmenin stabil olduğunu hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın. Saate odaklanmayın. Sadece bakışınızı yüzeyde sabitleyin. Sanki ilgisiz bir gözlemciymiş ve sadece izliyormuşsunuz gibi. Eğer uygulamayı doğru takip ettiyseniz, saniye ibresinin bazı anlarda durduğunu, yavaşladığını ve yerinde kaldığını fark edebilirsiniz. Başarılıysanız, ibreyi uzun süre durdurabilirsiniz. Bazı insanlar için bu, sürpriz bir deneyimdir. Sürprizi hissettikleri anda ibre hızlanır ve normal hızına geri döner. Sonuçlar elde etmek için gerçekten dikkatlerini ve zihinsel varlıklarını deneyimi görselleştirmeye odaklamalıdırlar. Aynı zamanda saati tarafsız bir şekilde gözlemlemelidirler. Bu, kitap okumak gibidir. Zihniniz başka bir yere kaysa da okumaya devam edersiniz. Bu, bilinçte bir bölünmedir. Sizce saat neden yavaşladı ya da durdu? Bentov, gözlemleyen zihnin, beynin aldığı bilgiyi yorumlamaktan sorumlu olduğunu ama mevcut olmadığını öne sürüyor. Az önce duyusal organlarınız bilgiyi işlerken gözlemci bağlantıyı kesmişti. Bu, bedeni gözlerin gördüğünü yorumlayacak birisi olmadan bırakıyordu. O zaman diliminde gözlemci başka yerdeydi. O, görselleştirdiğiniz yerde olanlara yoğunlaşırken saatten gelen bilgiyi işleyemedi. Fakat bilinç, yani gözlemci bedene geri döndüğünde saat normal işlevine döndü. Itzhak Bentov'un kozmik yumurta teorisi, tüm bir videonun odak noktası olabilecek ilginç bir konudur. Ancak önerisini burada kısaca özetlemek istiyorum. Bentov, evrenin kökenini protospace içinde sıkıştırılmış bir madde ve radyasyon küresi olarak tanımlar. Bu küre nihayet tek bir yönde patladı. Bu da yıldızların ve galaksilerin toroidal biçimde oluşmasına neden oldu. Evren ritmi yavaşlayarak sürekli genişliyor ve madde nihayetinde sürekli bir kozmik döngüde kök noktasına geri dönüyor.
Betov, bu süreçte kara delik ve beyaz delik kavramlarını da tanıtır. Kara delikler maddeyi kendilerine çeker, beyaz deliklerse yeni bir yaratım döngüsünde maddeyi bırakır. Yani evrenimiz bir beyaz delikten doğmuştur ve beyaz delik kara deliğin karşı tarafını simgeler. Yaşanan bu durum, ölüm ve yeniden doğuşun kesintisiz döngüsünü sağlar. Onu oluşturan madde, önceki evrendeki kara deliğe düşenlerden gelir. Madde, ölüm ve doğum süreçlerinden geçerken tamamen homojenleşmiş ve yeniden enerji kazanmış olarak geri döner. Artık yeni bir evrimsel döngüye başlamak için hazırdır. Bilinç de bu genişleme ve daralma döngüsünü takip eder, evrenle birlikte evrilir ve orijinal kaynağa geri döner. Bu döngüsel süreç, evrenin ritmik ve ebedi yapısını gösterir. Madde ve bilinç dahil her şey genişler, evrilir ve uyum içinde geri gelir. Betov'a göre gerçeklik, bilincin kendisi olup kendini tanımak için açılan bir süreçtir. Fiziksel evren, o bilincin farklı evrim seviyelerinde bir tezahürüdür. Gerçekliğin algısı, kendi bilinç gelişim seviyemize bağlıdır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Birçok heyecan verici kavram ve teoriyi özetlemeye ve basitleştirmeye çalıştım. Umarım başarılı olup sizlere yeni bir bakış açısı katabilmişimdir. Perşembe günü tekrar görüşünceye dek sevgiye emanetsiniz, seviliyorsunuz.